Vallahi başımın tacı.
Ne diyelim? İyi, peki.
Vallahi. Gerçekten Allah razı olsun yani sizlerden.
İlçe genelinde sıkılmadık el, çalmadık kapı bırakmayacaklarını her fırsatta vurgulayan Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, ziyaretlerine hız kesmeden devam ediyor. Başkan Adayı Görgel, bu kapsamda Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesinde Cumhur İttifakı ile birlikte esnafları ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Murat Görgel Başkanımızı tanıyorsunuz.
Ziyaretler sonrasında Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Kahramanmaraş halkına teşekkür eden AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci şu ifadelere yer verdi.
Şöyle, bu vatandaşlarımızın şu anda gündeme getirdikleri hususların tamamı bizim de gündemimizde olan hususlar. Bir taraftan TOKİ konutlarıyla ilgili kendi yerlerinde istemiş olmalarından kaynaklı olarak bir ayrışma, bir farklılaşma var. Veyahut da göletle ilgili olan konu, bu konuda da geçmişte göletin yapıldığı yerin özellikle zemin etütlerinin yetersizliği ve önündeki yapılacak olan bendin de yine kil toprak şeklinde olması. Şimdi ona ilişkin de hem bir membran uygulaması, yani suyun sızmasını önleyici bir uygulama göletin içine, hem de göletin gövdesinin de beton yapılması hususu bizim gündemimizde. O gölet sulamanın yanı sıra bir taraftan da içme suyu içinde kullanılacak. Tabii ki yol konusu Çağlayancerit için çok çok önemli. Biz de istiyoruz çok hızlı bir şekilde yapılsın. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızla da yaptığımız her görüşmede bu konu mutlaka gündeme geliyor. Bir bölümü var ki o bölümle ilgili yüklenici kendi sorumluluğunu sürdüremeyeceğini ve dolayısıyla burada kendisinin artık bu işi bırakacağını belirtti. Ve buradan hareketle de bakanlığımız çok hızlı bir şekilde oranın yeniden geri kalan kısmıyla ilgili ihaleyi de inşallah gerçekleştirecekler. Biz de takipçisiyiz. Tabii Çağlayancerit bizim için önemli, kıymetli bir yerimiz. Burada Cumhur İttifakımızın Milliyetçi Hareket Partisi kanadından gösterilen bir belediye başkan adayımız var. Hasan kardeşimiz. Fırat Başkanımız da Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olarak bugün burayı ziyaret ettik. Her ikisi için de vatandaşlarımızın desteğini istedik. Ama hamdolsun vatandaşımız her şeyin farkında. Burada birlik, beraberlik ve Cumhur İttifakı'nın gerek Çağlayancerit, gerek Kahramanmaraş ve gerekse de Türkiye için ne anlam ifade ettiğini biliyor. Bunun da gereklerini inşallah 31 Mart'ta göstereceklerine biz yürekten inanıyoruz. Biz de İl başkanlarımız hem Cumhur İttifakı'nın AK Parti kanadı hem de Milliyetçi Hareket Partisi kanadı ve de ilçe başkanlarımız yine aynı şekilde, belediye başkanlarımız, mevcut belediye başkanlarımız, ilçe ve büyükşehir artı hem büyükşehir adayımız hem de ilçe belediye başkanı adayımız, hülasa bir birlik beraberlik içerisinde milletvekillerimizle birlikte vatandaşlarımızı ziyaret ettik. İnşallah bu bir berekete dönüşecek. Çağlayancerit içinde bir güzel gelecek inşallah müştereken ihya ve inşa ediliyor olacak. Hiçbir ilçenin hiçbir zaman sorunu bitmez. Mutlaka sorunlar çözüldükçe yeni talepler olur. Bu da çok doğaldır. İşin fıtratında vardır, doğasında vardır. Daha iyisini istemek ve göreve gelenlerin de daha iyisini yapmak gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla vatandaşlarımızı da biz her zaman olduğu gibi dikkatle dinliyoruz. Onların taleplerini not alıyoruz. Onların bilmedikleri hususları izah etmeye, bizim eksiğimiz olan kısımları da onlardan öğrenmeye çalışıyoruz.